Herkese merhabalar, ben Emine. Köy mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle büyük küçük herkesin severek yediği, hiç dağılmayan %100 garantili mercimek köftesi yapımını paylaşmak istiyorum. Bunun için malzemelerimiz 2 su bardağı kırmızı mercimeğimizi ben nişastası çıkasıya kadar çok güzel bir şekilde yıkadım. Tenceremizi alalım ve üzerine de 3 su bardağı sıcak suyumuzu alalım. Bardak ölçülerim 200 milimliktir. Ocağımızın altını açalım. Ve ben bu esnada tuzunu daima içine koyuyorum. Çünkü çok güzel içine alıyor böyle kaynarken. Bir tatlı kaşığı ben tuz ekliyorum. Siz damak tadınıza göre tuzunu ayarlarsınız. Şöyle bir karıştırıp mercimeklerimizin suyunu çekesiye kadar kaynamasını bekleyelim. Suyunu çekmiş olan mercimeğimize şimdi bir su bardağı aynı bardak ölçüleriyle ince bulgur, kısırlık yaptığımız o bulgurlardan alıp şöyle bir karıştıralım. Artık ocağımızın altını kapatıp yarım saat bulgur ve mercimeğimizin dinlenmesini bekleyelim. Köfte harcımız bir yanda demlenirken bir su bardağı ben zeytinyağımızı tavamıza alıyorum ve biraz kızmasını bekleyelim. Kızmış olan yağımızın içine bir tane orta boy kuru soğanımız vardı. Ben çok küçük küçük doğradım. Ne kadar küçük doğrarsak o kadar güzel olur. Ve renk alasıya kadar soğanımızı kavurmaya devam edelim. Kavrulmuş olan soğanlarımızın üzerine ben evde kendi yapmış olduğum biber ve domates karışık salçamızdan şöyle 4 yemek kaşığı alıyorum. Ve salça kokusu çıkasıya kadar kavurmaya devam edelim. Artık tenceremizi boşaltıp tepsimize alalım. Ve üzerine soğan ve salçamızı da alalım.
Salçamızı köftemize her tarafına eşit gelecek şekilde karıştıralım, yedirelim. Salça ve soğanımızı ben çok güzel bir şekilde yedirdim. Fakat hala çok sıcak köftemiz. Biraz soğumasını bekleyelim. Artık köftemizi yoğurmaya geçebiliriz. Ben yarım demet maydanoz vardı. Çok ince ince doğradım. Bir demet de yeşil soğanımızın sadece yeşil kısımlarını aldım. Onları çok küçük küçük doğradım. Ne kadar küçük olursa o kadar güzel olacaktır. Ben 2 limon suyu kullanıyorum. Çok güzel. Tam, tam denk geliyor bu 2 limon suyu ekşisi. Ve baharat olarak da 1 yemek kaşığına yakın pul biber ve 1 çay kaşığı dolusu da karabiber alıyorum. İsteğe göre sizler kimyon da kullanabilirsiniz. Ben eşimin midesine dokandığı için kullanamıyorum. Ve şimdi artık bu malzemelerin hepsini yoğurmaya geçelim. Ben köftemizi yoğurdum. Şimdi artık şekil vermeye geldi sıra. Fakat burada küçücük bir püf noktasını sizlerle hemen paylaşmak isterim. Şimdi ben ellerimi yıkadım. Siz de bu şekilde yapıp ara ara da ellerinizi ıslatırsanız şeklini o kadar güzel verirsiniz ki görenler hayran kalır. Muhteşem bir görüntü oluyor. Aynen çiğ köfte yapar gibi. Çünkü öbür türlü yaparsak insanın eline ister istemez bir sarma yapıyor. Bu şekliyle çok güzel köfteler hazırlıyoruz. Ben köftelerimizin tamamını bu şekilde hazırlıyorum. Bugün sizlerle benim yıllardır yapıp her defasında da birebir tutan ve dağılma yapmayan mercimek köftesi tarifimi sizlerle paylaştım. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.